Önce babanın fotoğrafını göstereceğim.
Bu
Senin baban.
Baba ellerim aynı senin gibi, çayı demledim sevdiğin gibi. Sen gittin ben deli gibi, seni çok özlüyorum. Baba ellerim aynı senin gibi, çayı demledim sevdiğin gibi.
benim babam mı?
Sen gittin ben deli gibi, seni çok özlüyorum.
Hatırladığından değişmiş mi baban?
Benim en son gittiğimde babam da çok zayıftı. Hatırladığıma göre.
Kilo almış biraz, saçları beyazlamış, yaşlanmış. En son ne zaman konuştun babanla?
Hatırlamıyorum. En son bilmiyorum.
on bir on iki yıl olmuştur.
En son bir ara konuştuk. Ondan sonra konuşamadık. Tam numarası falan silindi. Ben engelledi öyle geçti.
Baban evlenmiş.
Evet öyle. Evli olduğunu biliyorum.
En son aklında ne, hangi anın var babanla ilgili?
Babam en son gitmeden önce hamak var ya, salıncak, o var.
Hı hı. Ona mı koymuştu seni?
Eşimle çok, evet eşimden hep onu isterim ve hep ben orada, hep eşim orada sallardı. Aklıma hep babam gelirdi.
Babanı hatırlıyordun. Hamakta olmak istiyordunuz.
O salıncak işte, hamak derlerdi köyde o salıncaklara.
İstiyordun. Hı.
Eşim hep onda salla derdi, hep onda sallardı.
Babam mı aklına gelirdi o zaman?
Sana nasıl seslenirdi Zeynep?
Kızım.
Kızım. Böyle bir takma adın var mıydı? Prensesim, kara kızım.
Evet, prensesim. Mini kız prensesim.
Prensesim. Kız çocukları hep babalarının prensesi. Hep. İlgilenir miydi baban seninle?
Çok. Abimle de çok ilgilenirdi, benimle de.
Görsen babanı ne der, ne demek istersin ilk ona?
Bilmiyorum. Neden yani? Niye gitmiş? Ben onu düşünürdüm. Neden yurda gelip beni görmemiş?
Sen buraya geldiğinden beri aslında çocuğundan bile daha çok babanı görmek istiyordun.
Çocuğumu da istiyordum. En çok da babamı hayal ediyordum. Burada karşılaşırmayayım diye İstanbul'da.
Hı hı. Buraya gelip sana sarılmasını bekliyorsun.
Ama bilmiyorum. Hala onun gözünde daha küçük prensesim, onu bile bilmiyorum.
Seni hala küçük prensesi gibi görür mü?
Onu bilmiyorum işte.
Korkuyorsun. Gelmeyecek diye mi korkuyorsun?
Sadece fotoğraf kaldı.
Sadece fotoğrafta mı kalır diyorsun? Neden?
Bana gelen fotoğraf da yanlış o zaman. Çok istedim ama olmadı.
Gelmez mi seni görmeye?
Hani fotoğraf da yanlış çıkmış zaten. Ama bu mu değil mi bilmiyorum.
Bu senin baban. Bu kesin baban.
Gene fotoğrafta kalacak. Gene elimde fotoğraf kalacak.
Neden bu kadar umutsuzsun?
Umudum bitti. Bitti. Bekledim kaç defa yurda, belki gelir, belki arar dedim. Var ar yurda gelecek. Yani gelemiyorsa annemi arayıp söylemesini, nasıl olduğumu söylemesini beklerdim. Ama olmadı.
Sen yurttayken de hep bekledin babanı, değil mi?
Yurda arkadaşlarımın ailesi gelirdi. Allah'tan benim annem bir dediğim ki etmezdi. Yanıma gelirdi. Annem gelmezse teyzem gelir, ablam gelir falan gelirdi. Kuzenlerim işte. İşte her arkadaşımın babası geldiğinde benim için de ben de bekledim. Ama gelmedi.
Görüyordun arkadaşlarının babasını
Ben de o yüzden anneme giderdim hep. Görüş günlerinde hep anneme giderdim, cuma günleri. Onda kalırdım.
ve başkalarının babası gelince keşke benim babam da gelse derdin.
Annem işte. Annemin kaldığı dayım bana babalık yaptı. O büyüttü. Kendi çocuklarından eksik etmedi. O koruyup kolladı. Kadirli'ye bir kez annemi çok özledim diye dayım kalkıp işinden, teyzem işinden kalkıp annemi ona getirmişti.
Aslında sen hep bir baba sevgisi aradığın için dayın o sevgiyi vermeye çalışıyordu sana.
Aynen, kendi çocuklarından eksik etmezdi. Hep kendi çocuklarına nasıl sevgi veriyorsa verirdi. Doğum günüm yaklaştığında hep dileğim babam olurdu.
Doğum gününü pastanı üflerken mi?
Direkt tutar. on sekiz yaşına geldiğimde de verdiğim direkt babamdı. Olmadı.
Ne diye diliyordun?
Bir ay sonra doğum günüm.
Ne derdin?
Babamı çok isterdim doğum günümde olmasını.
Ne zaman doğum günün Zeynep?
Bir ay sonra Ağustos'ta, otuz Ağustos'ta.
otuz Ağustos'ta.
Her doğum günüm yaklaştığında babam gelir mi? Korkusu, kaygısı vardı. Doğum günüme belki bir an çıkar gelir karşıma der. Ama yok. Bekledim kaç. Gelemiyorsa bari arar dedim. Belki bu doğum günümde de işi çıkmıştır dedim arayıp sormadığında. Artık umudum kesildi.
Yani seni hiç aramamış olmasına üzülüyorsun.
Gene fotoğraf kalır diye korkuyorum. Sadece bu.
Gelmez diye korkuyorsun.
Ama olmuyor.
Peki baban hayatta olsaydı sence İsa ile olan durumun farklı olur muydu?
Babam yanımda olsaydı belki olurduk ama babam
Belki İsa ile aran bozulunca gittiğin yer babanın yanı mı olurdu acaba?
aynen ama yok. Çok istedim ama olmadı. Her düştüğümde babamın kaldırmasını isterdim. Bir de arkadaşlarımın değil.
Hı hı.
Annem de. Yani her düştüğümde annem kaldırırdı. Bir yanımda babamın olmasını çok isterdim. Ben her okuldan geldiğimde, güzel karne getirdiğimde lise zamanında. Yani hep annem tebrik ederdi. Babamın da etmesini isterdim. Ama olmadı.
Hiçbirinde iletişim kuramadın babanla.
Annem işte hem annelik yaptı, hem babalık yaptı, hem abilik yaptı. Kendi işte teyzem de kendi çocuklarından eksik etmedi.
Ama aklının bir köşesinde o babayı hiç unutmadın.
Hep babam var. Hı hı.
O unuttuktan sonra da dedim ben artık umurumda değil dedim. Ben de umudu kesim dedim. Beni bırakıp gitmiş dedim. Ben de sevmeyeyim dedim. Olmaz dedim yani sadece. Çok istedim ya, sadece çok. Bekledim. Ama gelmedi. Her doğum günüm işte yaklaştığı zamanlar hep öyle. Karnemi aldığım zamanlar okul bitiyor. Karnemi alıp eve geliyorum, yani yurda geliyorum. Annem hep yurdun orada olur, karşılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.